Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde modal'ların edilgen yapıdaki kullanımlarından bahsedeceğiz. Modal'lar kip ekleridir. İngilizce'de can, must, may, might, have to gibi kelimelerle ifade edilirler. Ve bunların edilgen yapıdaki kullanımları nasıldır acaba? Önce statement'larla başlayalım, yani düz cümlelerle. Olumlu ya da olumsuz olabilir cümlelerimiz. Önce özne gelecek, ardından modal gelecek. Cümle olumsuzsa not ilave ettikten sonra be verb üç kalıbımızı uygulayarak cümlemizi elde edeceğiz. Sunscreens should be applied to the skin when it's dry. Güneş kremleri cilt kuruyken uygulanmalıdır. Should modalımız var. Ardından be verb üç şeklinde uygulanmış pasif yapıyı görüyoruz. Soru cümlelerine baktığımızda iki tip sorumuz var biliyorsunuz. Bir yes no cevabı gerektiren sorular, bir de W H questions dediğimiz soru kelimeleriyle yapılan sorular. Önce yes no cevabı gerektiren sorulara bakalım. Modalımız gelecek önce, ardından öznemiz, ardından be fiilimiz ve onun ardından past participle gelecek. Should sunscreens be applied to the skin when it's dry? Güneş kremleri cilde kuruyken mi uygulanmalıdır? Bir diğer soru yapımız W H question'larla yapılan sorular. Önce soru kelimesi gelir. Bunlar nelerdir? What, where, how, who, which, how much, how many gibi soru kelimeleri her zaman soru cümlesinin başında olurlar. Ardından modal, ardından özne, sonra be verb üç kalıbımız. Why should sunscreens be applied to the skin when it's dry? Neden güneş kremleri cilt kuruyken uygulanmalıdır? Şeklinde bir soru yaptık. Şimdi bu modal'ları present'taki kullanımları ve past'taki kullanımları olarak inceleyelim. Önce passive voice with present modals'la başlayalım. Subject, modal, eğer cümle olumsuzsa not ve ardından be verb üç kalıbı geliyor. Bunlar present tense'lerde kullanılan, edilgen yapıda kullanılan modal'lar. Cucumbers can be harvest, harvested at any stage of its growth. However, it tastes better if you collect them when they are small. Salatalıklar gelişiminin herhangi bir aşamasında hasat edilebilir. Ama onları küçükken toplarsanız daha lezzetli olur diyor. Can be harvested. Can modalı, ardından be verb üç. Passengers should be informed that flights are likely to be delayed. Yolcular uçuşların gecikebileceği konusunda bilgilendirilmelidir. Yine pasif bir cümle.
Modalımız should, be verb üç kalıbı uygulanmış. School rules must be explained to students at the beginning of each academic year to avoid adverse events. Okul kuralları olumsuz olayların yaşanmaması için her akademik yılın başında öğrencilere açıklanmalıdır. Must modalımızı görüyoruz. Ardından be verb üç şeklinde oluşturulmuş bir edilgen yapımız var. This button must not be touched when the experiment is in progress. Bu düğmeye deney devam ederken basılmamalıdır. Must not, mustn't modalını görüyoruz. Ardından be touched şeklinde oluşturulmuş edilgen yapımız. Modalları edilgen yapıda past olarak kullandığımızda kullanacağımız yapı önce özne, sonra modalımız ve ardından have. Niye have? Perfect yapıya çeviriyoruz çünkü modal'ı geçmişte kullanabilmek için. Ve ardından be verb üç kuralımı uyguluyorum. Have'den sonra fiilin üçüncü hali geldiği için be fiilinin de üçüncü hali been olduğu için been oldu. Ve ardından cümlemin ana fiilinin past participle halini eklediğimde passive voice with past modals elde etmiş oluyoruz. All of the reports should have been handed in last week, but some of them still haven't reached me. Bütün raporların geçen hafta teslim edilmesi gerekiyordu. Ancak bazıları hala bana ulaşmadı. Should have, geçmişte eleştiri ifade eden bir modal. Geçmiş kullanım, değil mi? Buradaki have'den de onu anlayabiliyoruz. Ardından been handed, be verb üç yapısı uygulanmış bir past modal'ın edilgen yapıdaki kullanımını görüyoruz. Başka bir örneğe bakalım. The treatment could have been arranged depending on the results of the test. Tedavi test sonuçlarına göre düzenlenebilirdi. Could have geçmişte kullanılan bir modal, past modal ve ardından be verb üç eklenerek elde edilmiş yine passive voice with past modal. If our offer had met the expectations of the client, an agreement would have been signed successfully. Conditional type three görüyoruz. Bir tarafta past perfect, diğer tarafta would have olmalı zaten.
Bizim teklifimiz müşterinin beklentilerini karşılamış olsaydı başarıyla bir anlaşma imzalanmış olurdu şeklinde yine past modal kullanılarak elde edilmiş bir edilgen cümle. The murderer should have been given a life sentence. Katile ömür boyu hapis cezası verilmeliydi. Yine should have görüyoruz burada. Geçmişte eleştiri ifade eder ve ardından be verb üç kuralı uygulanmış edilgen bir yapı. Bu bölümde modal'ların edilgen çatıdaki kullanımlarını çalıştık. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.